Merhabalar, Montessi'nin Gezegenleri Öğreniyorum puzzle'ını gelin birlikte inceleyelim. Gezegenler Eğitici Ahşap Bul-Tak Seti çocukların uzaya ve gezegenlere olan merakını artırırken aynı zamanda ince motor becerilerini geliştirmesine yardımcı oluyor. sekiz farklı gezegen ve beş yardımcı görselden oluşan bu özel set çocuklara bul-tak yöntemiyle gezegenleri öğretirken eğlenceli bir öğrenme süreci sunuyor. Uzay ve bilim merakını özellikle benimseyen çocuklar için çok evrensel bir set olarak o karşımıza çıkıyor. yüzde yüz doğal ahşap ve toksik içermeyen boyalarla üretilen bu setin içerisinde yirmi iki santime yirmi iki santim ölçülerinde bir ahşap tablayla sizler karşılaşabiliyorsunuz. İçerisinde baskı kalitesi yüksek olan sekiz adet bu şekilde gezegen ve beş adet yardımcı görselle birlikte sizlere sunuluyor. Kullanım esnasında çocuklar gezegen ve görselleri doğru boşluklara yerleştirerek oyna-, oynayarak öğrenebiliyor. üç yaş üzeri çocuklar için gayet uyumlu olan bu setimizde kazanım olarak baktığımız zaman dikkat ve odaklanma sürelerini artırıyor, problem çözme yeteneklerini destekliyor ve aynı zamanda hayal gücünü zenginleştirebilen bir içeriğe sahip.